Akis Haber izleyicilerim, herkese merhaba. Bugün Çivril ilçesi Bayat köyümüz, Bayat Camisi'ndeyiz. Eski, tarihi, ahşap karkas, içi huzur veren çok güzel bir caminin içindeyiz. Camimiz eski kalem işi, nakışlı, resimli camilerden, eski Türk camilerinden. Türk Denizli bu tarz camiler ile dolu. Bunların en güzel örneklerinden bir tanesi Bayat Köyü'nde şu an içinde bulunduğumuz cami. Tavan süslemeleri, duvar süslemeleriyle çok özellik arz ediyor. Bundan 5-6 yıl önce geldiğimizde çok kötü durumdaydı camimiz. Geniş çaplı bir restorasyon bakımdan geçirilerek şu an gördüğümüz hale gelmiş. Bu çok sevindirici. Denizli'ye gelip, Çivril'e gelip Bayat Camii'ni görmeden gitmek olmaz. Duvarlarında hayat ağacından tutun günümüze kadar çok simgeler var. Eski Arapça kutsal metinler var. Bütün bunlar Türklüğü ve Müslümanlığı bir araya getiren unsurlar. Caminin hutbe okunan yeri ahşap, minberi gördüğünüz gibi, vaaz verilen yeri eski tür ve ahşap, pencereleri ahşap, kolon sütunlarımız eski ahşaplar ve olduğu gibi korunmuş. Giriş levhasına baktığımız zaman 1882 yılı yapımı olduğu yazılı. Eski tarihle 1298 ama çevirdiğimiz zaman 1882 yılı. Korunması Denizli açısından çok önemliydi. O yüzden restore edenlere, emeği geçen herkesi ben kendi adıma kutluyorum. Mutlaka herkesin gelip görmesini arzu ediyorum. Bunun yanında Denizli'de Hanönü Camii'miz, Kale Gevherpaşa Camisi, Baklan Boğaziçi Camisi, Savranşah Camisi gibi Türkiye çapında mükemmel örnekler var. Denizli o boyalı camiler noktasında en güzel örnekleri barındıran kentimiz. Denizli olarak, Ege bölgesi olarak özellikle bunun farkında olmamız gerekir. Ben çok teşekkür ediyorum.